Click on Zombie Apocalypse.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar 2020'nin en iyi birkaç oyununu göstereceğim. Başlıkta da görmüşsünüzdür. Arkadaşlar, bu oyunlar çok güzel. Tabi bunu göstereceğim bazı oyunlar ücretli arkadaşlar ve onları ücretsiz indirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir de bunu göstereceğim bu yöntemini. Neyse, girelim hemen hızlıca. İlk oyunumuz zaten çıkmış arkadaşlar. Bunu bilirsiniz. Geçen haftalarda ön kayıt yaptırın diyordu. Bu ne ya? Ön kayıt yaptırın diyordu. Arkadaşlar, yüklendiği zaman LOL gibi bir şey. LOL herhalde, bilmiyorum. Arkadaşlar, yani güzel bir oyun. Yüklemedim ama güzel bir oyun tahmin ediyorum. Hatta %100 garanti veriyorum size. Güzel bir oyun arkadaşlar. Yorumlarda 2-3 yıldız verenler umursamayın arkadaşlar. Çok güzel. İnsanı bağımlısı yapıyor adeta. O şekilde söyleyeyim. İkinci oyun herkesin bil yaşa ya da öl. Evet arkadaşlar, yaşa ya da öl. Öl. Öl dedik lan. Yaşa ya da öl. Evet arkadaşlar, bu ücretli ve bunun yanında GTA San Andreas. Bunu herkes biliyor. Gerçi bu 2021'den değil. Ben bunu neden gösteriyorum? Yaşa, yaşa ya da öldü 2021'de. Neyse arkadaşlar, burada çok güzel bir oyun var. Reklamlarda görmüşsünüzdür YouTube'dan video bakarken böyle level 1'den 55'e kadar, 100'e kadar bir sürü level atlıyorsunuz. Ya nasıl bir oyun derseniz, bir tane gamerlar gibi işe kuruyorsunuz. Oradan yükseltiyorsunuz seviyelerinizi. Karşı takımla oyun oynuyorsunuz. Bakın arkadaşlar, yüklüyorsunuz. Oyun içinde oyun oynuyorsunuz. Bir de bu var. Bu özelliğini çok sevdim arkadaşlar ben. Ve oynamayabilirsiniz. Neyse, kaydı kullanabilir ama neyse. Evet arkadaşlar. Bu kadar da şimdi dedik kaldık tüh. Bu yüklenmedi, onu biliyoruz. League of Legends. Bir oyun yükledim lan. Bir oyun söyledim sadece.
Neyse, çık. Arkadaşlar, önceki videolarımda görmüşsünüzdür hileli oyun. Bundan iki video önce görmüşsünüzdür hileli oyun nereden yüklenir diye. Aynı zamanda bu hileli oyundan, hileli uygulamadan daha doğrusu, hileli uygulamadan ücretsiz oyun buna indirebiliyorsunuz. LOL yazıyorum ben. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çıktı. Ta üst köşede. Onun altındaki Play Store'ı. Bu ne anasını sattım ben ne gördüm şimdi? Neyse. Arkadaşlar, buradan ücretsiz indirebiliyorsunuz. Ya Google Play Store'dan ücretli ama buradan ücretsiz. Hem bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrardan geri geldim. 2 dakika işim vardı. Evet arkadaşlar, demitten gördüğünüzde 1.9 GB mi neydi? 1.53 GB. Yani bunun gigabyte megabyte olarak düşürüyor arkadaşlar. Az yer kaplaması için düşürüyor. Güzel bir oyun. İndirmenizi tavsiye ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.